İşçiyiz Biz Koordinasyonu adına konuşuyorum ben de. E, adım Emre. E, sevgili arkadaşlar, zaten söylenecek şeylerin çoğunu söyledik. E, ama bununla birlikte sadece söylemedik. E, yapılıyor da görüldüğü üzere. E, sabah akşam herkes bu ülkede mücadelenin olmadığını konuşuyor. Bu, bunu bir kere unutalım. Mücadele var. İşte nerede var? Burada var. Mücadele varsa o Darıca'da var. V I P Tekstil'in karşısında var. Ne mücadelesi var? Demokrasi mücadelesi var. İşte burada demokrasi için mücadele ediyor arkadaşlar. Demokrasi sadece var olan iktidara karşı mücadele etmek değildir. Sendikalaşma mücadelesidir, sendika kurma mücadelesidir. İşçilerin anayasadan gelen haklarını koruma ve onu oluşturma mücadelesidir. Görüldüğü üzere de bu hiç kolay bir mücadele değil. Diğer bütün zor demokrasi mücadeleleri kadar o kadar da zor bir demokrasi mücadelesi. Bakın kaç gün olmuş? yüz gün olmuş. Arkadaşlarımız yüz gündür burada e, bir kışı geçirdiler. Bir kışı geçirdiler, bir soğuğu geçirdiler ve bu ülkede demokrasi fidanı daha da büyüsün, bir ağaç olsun, bir çınar olsun diye uğraştılar. O açıdan işçi sınıfının demokrasi mücadelesi diğer mücadelelere pek benzemez. Çok eskidir, çok köklüdür ve gerçektir. Kökü çok derinlere dayanır, gelip geçici değildir. Biz demokrasi mücadelesini sınıf mücadelesinin önemli bir parçası olarak görürüz. Ama şunu da hiçbir zaman unutmayacağımızı buradan söylemem gerekiyor. Biz hiçbir zaman sınıf mücadelemizi unutmayacağız. Bu mücadele V I P Tekstil'e karşı verdiğimiz mücadele patronlara karşı bir mücadeledir. Bu sadece sendikaların engellenmesi mücadelesi değildir. Karşımızda bir sınıf var. Onun karşısında işte sınıfı temsil eden arkadaşlarımız var. Bu mücadele sonuna kadar sürecek. Sadece bu ülkede bazı hakları alıp geriye çekileceğimizi zannedenler onu unutsunlar. Biz bu ülkede herkesin eşit olduğu, herkesin adil yaşadığı, herkesin e, tok olduğu bir ülke kurana kadar mücadele edeceğiz. İşte bu direnişlerin hepsi buna su taşıyan e, bir nehirin e, çeşitli kollarıdır. O açıdan yüz gün olmuş. Biz diyoruz ki yüz gün oldu. Bu yüz günlük direniş yüz senelik kazanımımızın e, bir çivisi olacak. Bu çiviyi arkadaşlarımız çakmaya devam edecek. Hepimize kolay gelsin. Hepimizin yolu açık olsun diyorum.
İşçilerin birliği patronları yenecek.
İşçilerin birliği patronları yenecek. İşçilerin birliği patronları yenecek.